Efendim, tarih arkeolojik çalışmalarla aydınlanıyor. Edremit Körfezi'ndeki arkeolojik saha çalışmasında milattan önceki dönemlere ait kale yerleşimleri tespit edildi. Bölgede Oğuzların Çepni boyu tamgaları 18 ve 19. yüzyıl Rum sivil mimari örnekleriyle antik taş ocakları da belgelendirildi.
Balıkesir'deki Adramytteion Antik Kenti çevresi ve Edremit Körfezi'nin güney sahasında tarih gün yüzüne çıkarılıyor. Bölgedeki arkeolojik saha çalışmasında milattan önceki dönemlere ait kale yerleşimleri tespit edildi.
Burhaniye, Gömeç ve Ayvalık sahasındaki fiziki müdahalesiz yüzey tespitlerimize devam ediyoruz. Kazılardan elde ettiğimiz kadar, hatta daha fazla veri elde etmiş bulunmaktayız. Kale yerleşimleriyle ilgili de kuzeyden güneye 7-8 ayrı belgeleme alanımız oldu.
Antik dönemlere ait kültür izlerinin tespiti amacıyla 2015 yılından bu yana sürdürülen yüzey araştırması geçmişe ışık tutuyor. 8 yılda 182 noktada detaylı tespit ve belgeleme yapıldı.
Oğuzların Çepni boyunun tamgaları, bunun yanı sıra bir yerde bir hani Bizans dönemi kilise kalıntısını gözlemlerken hemen yanı başında da 19-18. yüzyıl Osmanlı dönemi Rum sivil mimarisinin örnekleri de arkeoloji metodolojisiyle belgeledik.
Bölgedeki yüzey tespitleri uzman ekip tarafından titizlikle yapılıyor.
Antik taş ocakları bulduk ve bunların da basit röleve çalışmalarıyla birlikte ayrı bir tema olarak bunları da ele aldık. Esasında 8 yıllık süreç içerisinde bu bölgenin kültür envanterini 4 kat nicelik ve nitelik olarak arttırdığımıza inanıyoruz.
Sahadaki belgelemeler dijital ortamda da arşivleniyor.